AMFETAMİNLER seni zorlu iş vardiyalarında ayakta tutabilir. Saatler süren ödevlere ve sınav öncesi çalışmalarına dayanmanı sağlayabilir veya sabaha kadar dans ettirebilir. Hırsları besler, zihnini keskinleştirir. Bu yüzden askerlere daha zinde savaşmaları için verdik. Çocuklara da odaklanmaları için. Şu an milyonlarca beyin evrimin planladığından çok daha hızlı çalışıyor. AMFETAMİNLER son 15 yılda esrardan sonra dünyanın en hızlı büyüyen uyuşturucu pazarlarından biri oldu. Diğer uyuşturucular gibi AMFETAMİNLER de gerçeklikten kaçmak için kullanılabiliyor. Ama sıradan uyuşturuculardan farkı keyif yerine bir bakıma zihin gücü vermesi. Onları bu kadar cezbedici yapan ne ve aldığında vücuduna ne olur? İnsanların yaptığı neredeyse her şey odaklanma ve motivasyona dayanır. Çalışıyor, oyun oynuyor ya da ders yapıyor olun, yorgunluğunuzu atıp odaklanmanız gerek. AMFETAMİNLER uyarıcıdır ve 3 ana türü vardır. Düz amfetamin, metamfetamin ve MDMA. Met çok güçlü ve bağımlı etmeye yatkın bir tür. MDMA veya ekstasinin bayağı benzersiz etkileri var. Ama biz sokakta reçeteli ilaçlar olarak satılan düz amfetamine odaklanacağız. Amfetaminlerin temel etkisi beyninizi kandırıp dopamin ve noradrenalin seviyelerini arşa çıkarmaktır. Dopamin motivasyon ve heyecan kimyasalıdır. Tıpkı Souls oyununda yenilmez bir düşmanı kesmeye hazırlanırken hissettiğin o heyecan gibi. Noradrenalin ise zihninizi uyanık, odaklanmış, dikkatli ve keskin hale getirir. Parmaklarınızı hızlı ve hassas bir şekilde hareket ettirerek canavarı yok eden komboyu yapmanı sağlar. Dopamin, evet bu önemli derken noradrenalin bunu gerçekleştirecek yolu size gösterir. Amfetamin etkisinde sadece heyecanlanmış olmazsın. Gizli bir enerji kaynağına bağlanmışsındır. Çevrenizde olup biten her şeyi hızla analiz edebilir ve tepki verebilirsin. Dikkatiniz o anın içine kilitlenir ve en uygun durumda kolayca bir akış haline girersiniz. Her şey kendiliğinden oluyormuş gibi hissettirir. Zihinsel direncin tavan yapar ve sıkıcı görevler daha ilgi çekici gelmeye başlar. Dikkat dağıtan şeyler hedeflerinin yanında daha gereksiz görünür. Kalbin daha hızlı çarpar, nefesin hızlanır ve derinde ter damlaları belirir. Açlık kaybolur ve yorgunluk gider. Kokain gibi diğer uyarıcılar hızla doruğa getirir veya düşürür. Belki seni çökertip öncekinden daha yorgun bırakır. Ama AMFETAMİNLER seni yükseltir ve 4 ila 14 saat boyu o durumda tutar. Eskiden AMFETAMİNLER her türlü problem için reçete edilirdi. Kilo vermek, depresyonu tedavi etmek ya da burun tıkanıklığı. Günümüzde ise genelde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu için reçete ediliyor. Sıkıcı bulduğun şeylere odaklanmanı ve dürtülerini kontrol etmeni zorlaştıran bir zihinsel bozukluk. Bu durumu yaşayan kişilerin beyinleri asla gelmeyen bir ödül arıyormuş gibi çalışır. AMFETAMİNLER bunu sağlayarak sorunu çözer. Son derece dikkati dağılmış bir beyni odaklı bir düzeye getirebilir. Son yıllarda hem çocuklarda hem de yetişkinlerde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu teşhisleri patladı. Benzeri görülmemiş seviyede reçeteli amfetamin kullanımına sebep oldu. Ama AMFETAMİNLER sadece birer ilaç değil, aynı zamanda araçtır. Performans artırıcı araçlar en yaygın hırslarımızla mükemmel uyumlu. Ve eğer uyanık kalıp odaklanmana, kahve veya enerji içeceklerinden daha çok yardımı dokunuyorsa, neden günlük performans takviminizi bir doz amfetaminle almıyoruz? Sonuçta laboratuvarlarda üretiliyor, doktorlar reçeteyle veriyor ve milyonlarca kişi tarafından güvenle kullanılıyor. Dolayısıyla uzun saatler ve yoğun odaklanma gerektiren birçok iş yerinde arttı. Teknolojiden finansçılara, aşçılardan cerrahlara veya hemşirelere kadar. Sadece ABD'de bile 4 milyondan fazla insan reçeteli uyarıcıları yasa dışı şekilde kullanıyor. Özellikle üniversite öğrencileri giderek daha fazla onlara başvurmaya başladı. Parti yapmak için değil, daha iyi notlar almak için. Zaten odaklanmak ve ders çalışmak başlı başına zorken, kısa videoların ve sonsuz kaydırmaların dikkat süremizi yok ettiği bir dönemde bu daha da zor. Bazı insanlar aslında tanı konmamış bir DEHB'leri olduğunu Odaklanma sorunlarının kimyasal olarak düzeltilmesi gereken bir kusur olduğunu düşünüyor. Ya da sadece daha fazlasını başarmak için kolay bir avantaj istiyor. Final sınavlarına hazırlanmak için sabahladığını hayal et. Biri sana bir hap veriyor ve beynindeki sis bir anda dağılıyor. 8 saat hiper modda akıp gidiyor. Peki yarın bir tane daha almalı mısın? Bu giderek bir reklam gibi gelmeye başlıyor. Ama acı gerçek şu ki amfetaminler çoğumuzun mücadele ettiği şeylere kolay bir çözüm vaat ediyor. Tabii ki hayatta iyi olan hiçbir şey bedavaya gelmez. Amfetaminlerin karanlık tarafı iki şekilde kendini gösterir. Rahatsız edici yan etkiler ve ciddi sağlık riskleri. En hafif kötü sonuç, amfetaminlerin işe yaraması ama doğru şeye yaramaması olur. Örneğin yarın teslim etmeniz gereken ödevi yazmak yerine oyununuzda hiper odaklanırsınız ve gün biter. Yeni itemi kazandınız ama hala sınıfta başarısız olursunuz. Daha ciddi olan ise noradrenalinin vücudunuzu savaş ya da kaç moduna sokmasıdır. Gergin, tedirgin ve sinirli hissettirebilir. Kalbin daha hızlı atar ve nefesin kısalır. Tıpkı anksiyete veya panik yaşadığında vücudunun hissettiği gibi. Aniden aşırı endişelenir veya durmaksızın düşüncelere dalarsın. Eğer zaten stresli veya kaygılıysan bu durum kaygını daha da kötüleştirebilir veya panik atağa yol açabilir. Öte yandan motivasyonun aşırıya kaçabilir. Sabrın neredeyse sıfıra iner ve insanlar çok yavaş konuştuğu veya düşündüğü için sinirli ve gergin hissedebilirsin. Bu da seni titrek ve iletişim kurmakta zorlanan biri yapar. AMFETAMİNLER ayrıca vücudun ihtiyaçlarına karşı duyarsız olmanı sağlar. Bu yüzden su içmek, yemek yemek ve uyuman gerektiğini unutmak kolaydır. Saatlerce vücudunuzun ihtiyaçlarını ihmal ettikten sonra bir anda tamamen susuz, yorgun ve titrek olduğunu fark edebilirsin. AMFETAMİNLER uyanık kalma ve üretken olma süreni uzatsa da dozu geç saatlerde veya fazla miktarda aldıysan zihnin durmaksızın çalıştığı için uyumak neredeyse imkansızlaşır. Bu da ertesi gün seni tükenmiş hale getirir ve problemi başka bir dozla çözmeye teşvik eder. Eğer çok fazla alırsan tüm artırıcı etkiler tersine dönebilir. Kendini gergin, huzursuz, sürekli fazla düşünen veya hiçbir şeye odaklanamaz halde bulabilirsin. Vyvanse gibi bazı reçeteli amfetaminler vücutta 14 saate kadar aktif kalır. Yani kötü bir deneyim yaşarsan bunun geçmesini beklemen gerekebilir. Ayrıca düşüş dönemi de oldukça sert olabilir. Saatlerce dopamin ve noradrenalinle dolup taşan vücutta bu seviyeler aniden düşer. Aşırı yorgunluk hissedebilir, ruh halin çöker, enerjin düşmüş ve depresif hissetmene neden olabilir. Beynin kendini dengelemeye çalışırken yeni bir kaygı artışı da yaşayabilirsin ve elbette bağımlılık riski vardır. Ama her şeyden önce sürekli yapay dopamin yükselmeleri duygusal dengeyi tamamen bozabilir. Aşırı mutlu ve süper odaklanmış halden stresli ve yorgun hale geçmek oldukça rahatsız edicidir. Eğer amfetaminleri düzenli olarak alırsan tolerans geliştirirsin. Ama aynı etkiyi görmek için daha yüksek dozlara ihtiyaç duyarsın. Bu da tüm olumsuz etkilerin riskini artırır. Belki başlangıçta amfetaminler ödevini yapmana çözüm olmuştu. Ama bir süre sonra onların verdiği etki olmadan ders çalışamaz hale gelirsin. Sonrasında normale dönmek zor olur. Tamam, pek ideal değil ama amfetaminler hayatını mahvedebilir mi? Belki ama beynini ve kalbini kesinlikle. Beynini harekete geçiren kimyasal dozu, beynini fazla yükleyip sinyalle gürültüyü birbirine karıştırabilir. Netliği kaosa çevirerek psikozla sonuçlanabilir. Artık neyin gerçek, neyin hayal olduğundan emin olamazsın. Tipik belirtiler arasında garip düşünceler, halüsinasyonlar ve paranoya vardır. Çoğu durumda ilaç etkisini kaybettikten sonra bu belirtiler de kaybolur ama bazen aylarca sürebiliyor. Ve azınlık bir grupta şizofreniye dönüşüp hastanın hayatını sonsuza kadar değiştirebilir. AMFETAMİNLER kalp atışınızı hızlandırır ve zamanla kan basıncındaki hafif artışlar bile damar duvarlarına zarar verir. Bu da damarların kalınlaşmasına, daralmasına ve esnekliklerini kaybetmesine yol açar. Sonucunda ise kalbin daha fazla çalışmasına neden olur. Uzun süreli kullanımda bu durum kalp durması veya düzensiz kalp atışları gibi ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Yüksek dozlarda ise özellikle kokain gibi diğer uyarıcılarla birlikte alındığında kalp krizini tetikleyebilir.
Büyük atar damarlarda yırtılmalara ya da beyindeki damarların patlamasına sebep olabilir. Genç insanlarda bile felce yol açabilecek bir şey bu. Peki bunun olma ihtimali nedir? Günümüzde kısa süreli ve düşük dozda, özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tedavisinde reçeteyle kullanıldığında riskin kısmen düşük olduğu görülüyor. Ancak sağlıklı kişilerde uzun süreli ve özellikle yüksek dozda kullanımın zararlı olduğu düşünülüyor. AMFETAMİNLER büyük bir gri alandır. Toplumun bir kısmı daha çok çalışmak, daha odaklı olmak, daha hızlı ve daha uzun süre dayanmak için bu uyarıcılarla yaşıyor. Bazı insanlar için gerçek bir sağlık sorununu tedavi etmenin etkili bir yoluyken, bazıları için ciddi bir sağlık riski. Tıbbi yönlendirme ve uygun bakım olmadan seni aşırı gergin, kaygılı ve başkaları için katlanılmaz birine dönüştürebilir. Kolay ama kısa vadeli bir çözümdür. Sahip olduğun bir rahatsızlık yoksa uzun vadede sürdürülebilir olması pek mümkün değil. Zihnini ve bedenini şu anda istediğin şeyleri yapmaya zorlayabilirsin. Ancak AMFETAMİNLER sana daha iyi alışkanlıklar kazandırmaz. Gelişmene ya da kendinin daha iyi bir versiyonu olmana yardımcı olmaz. Ama amfetamin olmadan da odağını ve dikkatini geliştirebilirsin.